Şehit Ümit Yolcu İmam Hatip Ortaokulu 2020 LGS Tanıtım Videosu.
Sınav başvurusunu nasıl yapacağım?
Öğrencilerin sınav başvurusu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılmıştır.
Sınav günü ve yerini bilmiyorum.
Sınav tarihi 20 Haziran 2020'dir. Her öğrenci kendi okulunda sınava girecektir. Öğrenciler en geç saat 9'da binada hazır bulunacaktır. Ve sınava gelen öğrenciler bekletilmeden içeri alınacaktır.
Sınavda yanımda neler olmak zorunda?
Sınavda yanınızda kimlik belgesi, 2 adet koyu siyah yumuşak bir kurşun kalem, 1 adet kalem tıraş ve 1 adet silgi bulunmak zorunda.
Sınava neler getirebilirim?
Sınavda şeffaf pet şişe içinde su, dezenfektan, peçete ve maske getirebilirsiniz.
Hijyen için endişe etmeli miyim?
Hijyen için endişe etmenize gerek yok. Çünkü görevli personellere ve öğrencilere dezenfekte uygulaması yapılacak, ücretsiz maske dağıtılacak ve sosyal mesafe kuralına uygun oturma düzeni olacak.
Sınav nasıl olacak?
8. sınıfın 1. döneminde uygulanan öğretim programları esas alınarak yapılacaktır. Sınav çoktan seçmeli 90 soruluk 2 oturumdan oluşacaktır. 2 oturum da aynı gün yapılacaktır.
Birinci ve ikinci oturum nasıl olacak?
Birinci oturum saat 9.30'da 50 soruluk sözel alandan oluşacak ve süresi 75 dakika olacaktır. İkinci oturum saat 11.30'da 40 soruluk sayısal alandan oluşacak ve süresi 80 dakikadır.
Velilerimiz gelebilir mi?
Velilerimizin okul bahçesine girmelerine izin verilmeyecektir. Öğrencilerimize sadece bir velinin eşlik etmesi rica olunur. Şehit Ümit Yolcu İmam Hatip Ortaokulu olarak sınava girecek bütün öğrencilerimize başarılar dileriz.